Geliyor atasına, yurduna gönül verenler. Geliyor al bayrağı kanatlarında gururla taşıyanlar. Huzurlarınızda Türk Yıldızları. Kırmızı beyaz dumanlarıyla masmavi göklerimizi bir bayram coşkusuyla boyayarak Delta kol düzeninden top kol düzenine geçtiler ve dönüşlerine devam ediyorlar. Ay yıldızın her zaman dolaşırken göklerde, size durmak düşmezdi kanat varken bu yerde. Bir ejderdi gökler ki aşılmaz yedi katlı, onu bile geçtiniz kuşlar gibi kanatlı. Evet, yıldızlarımız sağ çaprazımızdalar.
Abi ne yapıyorsun abi?
Urfa'mızın uçsuz bucaksız Harran Ovası üzerinde özgürce süzülerek Urfa'mızın milli mücadele dönemi kahramanlarından 12'ler Meclisi'ne ithafen 12'ler kol üzerinde sağ çaprazımızda, huzurlarınızda Türk'ün yıldızları, Türk Yıldızları. Selamlama geçişini takiben yıldızlarımız liderlerinin yakın koluna devam ederek tona için patenlerine başladılar. Bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmanın verdiği mutluluğun yanı sıra bu yılın aynı zamanda bizim için, Türk Yıldızları için çok önemli bir yıl olduğunu belirtmek istiyorum. Türk Yıldızları olarak 30 binin üzerinde sortide yaklaşık 31 bin saat uçuş icra ettik. 21 farklı ülkede 139 gösteri, yurt içinde 89 farklı il ve ilçede 389 gösteri icra ettik. Bayrağımızı gökyüzünde gururla dalgalandırdık. Ve gökyüzünde geçirdiğimiz 25 yılın anısına bugün daha ayrı bir gururla, daha ayrı bir mutlulukla Urfa semalarındayız. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. İşte Türk Yıldızları.
Ve işte tonolarını takiben liderlerinin talimatıyla 5, 6 ve 7 numara ayrılacak. Dikkatle izliyoruz. Ve hazır. Şimdi 5, 6 ve 7 numara sergileyecekleri performans için enerji ve saha planlaması yaparken Yıldız Anakol'da sağ tarafımızdan dönüşlerine başladılar. Rengini şehitlerimizin kanında alan bayrağımızı daha da yükseğe taşımak için yemin eden yıldızlarımız sağ tarafımızdan süratle yaklaşıyorlar. İnsanlık tarihinin başladığı yerde kanat uçları arasında sadece 1 metre mesafede. Düşman boyunduruğunu kabul etmeyen, yüreği vatan sevgisiyle dolu, özüne, kültürüne her zaman sahip çıkan siz değerli Şanlıurfalılar için sağ tarafımızdan huzurlarınızdalar. Alkışlar Yıldız Anakol'a. Oyun ve estetiğin sonsuz mavilikle buluşmasını izliyoruz hep beraber. Yürekleriniz kanatlarında sağ tarafımızdan, evet sağ tarafımızdan 5, 6, 7 numara barışı ve bağımsızlığı gökyüzüne bir örgü gibi kıvrım kıvrım işlemek üzere huzurlarınızda. Evet, işte Türk pilotlarının, Türk askerinin üstün yeteneği, üstün cesareti. Evet, ters düz uçan uçakların arasındaki mesafeye bakın. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Teşekkürler Şanlıurfa. Evet, sololarımız paterni terk ederken yine sol tarafımızdan Yıldız ana paket geliyor. Yıldızlar bugün insan fizyolojisini zorlayan hareketlerinde vücut ağırlıklarının 8 katına varan yüklere maruz kalıyor ve tıpkı ataları gibi muhtaç oldukları kudreti damarlarındaki asil kandan alıyorlar. Evet, sol tarafımızda yerinde tonu. Hareket. Hazır. Ve şimdi. Hazır. Şimdi.
İnci mercan sözler bizde. Güzel gören gözler bizde. Geçmişteki izler bizde. Tarihi sen Urfa'ya sor. Evet, tarihi de kendisi de şanlı. Siz değerli Urfalılara tam karşımızdan yaklaşıyorlar. Evet, nefes kesen bir hareket olacak. Hazır mısınız Urfa? Hazır mısınız? Çığlıkları duymak istiyorum. Hazır. Şimdi. İşte Türk'ün gücü bugün Urfa semalarında. İlk kesişimlerini takiben 5 ve 6 numaramız sağ ve sol çaprazımıza ayrıldılar. Çiğ köfteyle kebap bizde. Dertli çalan rebap bizde. Erdemli sevap bizde. İnancı sen Urfa'ya sor. Evet, sizlerden aldıkları inançla ve cesaretle saatte yaklaşık 1600 kilometre, evet 1600 kilometre süratle birbirlerine yaklaşıyorlar. Sağ tarafımızda 6 numara solo lider Yüzbaşı Kemal Koyunluoğlu. Sol tarafınızda 5 numara Yüzbaşı Hasan Kocabaş. Nefeslerimizi tuttuk. Dikkatle izliyoruz. Hareket! Hazır! Şimdi! Evet, sololarımız bugün Urfa semalarında kesişime doymuyorlar. Sağ ve sol tarafımızda evet ayrılmaya ve dönmeye devam ediyorlar. Tam karşımızda olacaklar. Dikkatle izliyoruz. Ve hareket tam karşımızda. Hazır. Ve şimdi! Adem bizde, Şuayb bizde, İbrahim'le Eyüp bizde. Billah yoktur ayıp bizde. Takvayı sen Urfa'ya sor. Evet, Peygamberler şehri Urfa'yı selamlamak üzere 7 numaramız sağ tarafımızdan geliyor. Dikkat ederseniz kokpit içinde size el salladığını görebilirsiniz. O da sizi görüyor, emin olun. Evet, sizleri selamlamak üzere yaklaşıyor. El sallayarak kendisini selamlıyoruz. Ve işte 7 numara bizde Selamlayıp devam ederken Yıldız Anakolu tam karşımızdan bekliyoruz. İkisi sağa, ikisi sola ayrılacaklar. Tam karşımıza bakıyoruz. Aba bizde, keçe bizde. Eyüp sabrı neçe bizde. İyilik etmez seçe bizde. Dostuysan Urfa'ya sor. Evet, dostlar gibi ağırlandık Urfa'da. Dostlarımıza canımız feda et. Tam karşımıza ikisi sağa, ikisi sola ayrıldılar. Yaklaşık 700 kilometre süratle 1 ve 3 numara sağ tarafımızda, 2 ve 4 numara sol tarafımızda. Sağ tarafımızda 1 numaramız Binbaşı Osman Yığcı ve yakın kolunda 3 numara Yüzbaşı Ali Balcı. Sol tarafımızda 4 numara Binbaşı Esra Özatay ve yakın kolunda 2 numara Yüzbaşı Gökhan Esen. Onlar milli egemenliğimizin çelik bilekli, aslan yürekli muhafızları. Dikkat izliyoruz. Sağ ve sol tarafımızda. Evet.
Maşallah, maşallah.
Gözlerinizi dahi kırpmayın. Hareket.
Allah, Allah de.
Hazır. Şimdi.
Allah, Allah.
Allah Allah diye dağlarıyla gösterimize devam ediyoruz. Evet. İkisi sağa, ikisi sola devam ediyorlar paterni terk ederken. 7 numaramızı sağ tarafımızdan bekliyoruz. Evet, sololar bugün nefes aldırmıyor bizlere. 7 numaramız sağ tarafımızdan yerden sadece 30 metre yükseklikte saatte yaklaşık 1000 kilometre süratle yaklaşmaya devam ediyor.
Platformda fazla bulunan kardeşlerimizi aşağıya davet ediyoruz.
Ve işte değerli Urfalılar sağ tarafımızda 7 numara Yüzbaşı Onur Adalı saatte 1000 kilometre süratle geliyor. Muazzam bir hareket için huzurlarınızda olacak. Evet, tam karşımızda burun kalacak. Ve işte şimdi. Ve seri tonolarıyla Ulu Önder Atatürk'ün istikbal göklerdir sözüne ithafen yükseldikçe yükseliyor. Çünkü göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar. Ve işte solumuz konuları takiben dalışla beraber dönüşüne devam ediyor. Cesaretin tanımını bizlere tekrar göstericisine yeryüzüne süratle yaklaşıyor. İşte dost düşman görsün bunu. Bir jet tayyaresi böyle uçurulur.
Azminle geri aldın toprağını kanınla. Urfa'nı sen kurtardın gururunla, canınla. İspatladın tüm dünyaya cesur yanınla. Kutlu olsun bayramın, şerefinle şanınla. Evet, bu özel güne, bugünün anlam ve önemine ithafen çok anlamlı bir hareket için tam karşımızda ayrılıyorlar. Evet. Urfa'mızın düşman işgalinden kurtuluşu kutlamaları sebebiyle uçuşlarını gerçekleştiren yıldızlarımız, kalplerimizi daha da hızlattırmak için, kalplerimizi fethetmek için çok güzel bir harekete başladılar. Bu güzel günün tüm Urfalılara, tüm Türk halkına kutlu olması dileğiyle çiziyoruz gökyüzüne sizler için kocaman kalbimizi. Alkışlar sololara. Ve sizleri tüm sevgimizle kucaklarcasına dönüşlerine devam eden yıldızlarımız sağ ve sol tarafımızdan geliyorlar. Dikkatle izliyoruz. Yine nefes kesen bir hareket olacak. Tam karşımızda olacaklar. Ve hareket sağ ve sol tarafımızda. Hazır. Ve şimdi tarih bizde, kültür bizde. Diken adı güldür bizde. Her bir adem küldür bizde. İnsanlığı Urfa'ya sor. Evet, her biri kendi yurdumuzun insanı. Binbaşı Osman Yayıcı liderliğinde sol çaprazımızda Yıldız Ana Paket. Tırmanışlarına başlayarak hareketlerine başlayacaklar. Yine Osman Binbaşımızın takibinde 2 numara Yüzbaşı Gökhan Esen, 3 numara Yüzbaşı Ali Balcı ve 4 numara Binbaşı Esra Özatay burun kaldırarak hareketlerine başladılar. Ve aynı zamanda kol yerlerini değiştirirken tonolarıyla giderek daha da yakına geliyorlar. Huzurlarınızda gövde altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağın rengini semaya kazıyorlar. Yıldız ana paket alkışlarınızla hareketlerini tamamlayıp paterni terk ederken 6 numaramızda sağ tarafımızdan çok şık ve oldukça cesaret isteyen bir hareket için yaklaşmaya devam ediyor. Evet, sağ tarafımızda. Şuna emin olun ki bizler Türk Hava Kuvvetleri olarak kanatlarımızda ay yıldız, yüreklerimizde vatan ve sizlerin sevgisi olduğu sürece göklerdeki yerimizi almaya devam edeceğiz. Biz buradayız, burada. Evet, sağ tarafımızda ve birinci tono şimdi.
İkinci tonu şimdi ve üçüncü tonu alkışlarınızla dördüncü tonu. Evet saygıdeğer Şanlıurfalılar. Her güzel şey gibi bizim de gösterimizin sonuna yaklaşıyoruz. Birazdan yıldızlarımız final hareketleriyle sizleri selamlayıp gösterilerini tamamlayacaklar. Ve yıldızlarımızı tam karşımızdan bekliyoruz. Ve günün anlam ve önemi için bir de liderimiz Binbaşı Osman Yığcı'ya kulak veriyoruz.
Türk Yıldızları olarak Urfa'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 97. yılını kutluyor. Şanlı ünvanını hak eden bu güzel şehir uçmaktan gurur duyuyoruz. 1, 2, 3, 7, Duman.
Evet, yıldızlarımız tam karşımızdan yaklaşıyorlar. Binbaşı Osman Yığcı'nın da dediği gibi bu güzel günde sizler için uçmaktan büyük gurur duyuyoruz. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Evet, onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Onlar Türk Yıldızları. Saygıdeğer Urfalılar, geçen sene de buraya gelmiştik. Sizler huzurunda uçmuştuk. Bu sene de sizlerin huzurunda uçmaktan büyük mutluluk duyduk. Bize dediler ki, komutanım siz 2 senedir buradasınız. Sizler de artık Urfalı oldunuz, Urfalı sayılırsınız. Biz de dedik ki, biz biriz, bir milletiz. Al sancak altında yazılır destanımız. Anlıyız, şanlıyız. Biz zaten ezelden Urfalıyız.
Arz edelim. Kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sizlerden istirham ediyoruz. Protokolümüzün haricinde diğer misafirlerimizi hemen alan platformdan aşağıya davet ediyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Şanlıurfa Valimizin değerli filomuza hediyelerini takdim edeceğiz.